Tüp bebek yaptıranlar peki kesin sezaryenle mi doğum yapmalı?
Tabii ki hayır. Ee, yani tüp bebeklere kıymetli bebek muamelesi yapılıyor. Evet, çok kıymetli.
Tabii.
Zor yollardan geçilmiş, elde edilmiş ama hani tek başına tüp bebek bir sezaryen indikasyonu diyemeyiz.
Evet. Hı hı.
Ha, çok ileri bir yaş vardır, yumurta rezervi düşüktür. E, doktor öyle karar vermiş olabilir tabii ki. Yani atıyorum mesela kırk iki yaşında bir kadından bahsediyoruz. Üçüncü, dördüncü tüp bebek denemesi. E, burada belki sezaryana yönlendirme yapılabiliyordur. E, ama tek başına tüp bebek diyemeyiz. Yani bir yirmi beş yaş içinde diyemeyiz. İlk deneme içinde diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Yani bazı özel gruplar için diyebilirler.
E, e, peki mesela ilki tüp bebek olmasına rağmen ikinciliğin ikincisinde kendiliğinden hamile kalınan durumlar oluyor galiba. Böyle bir durumda mesela o zaman ilk tüp bebek gereksizdi diye bir düşünce yanlış olur herhalde. Mı? Ya da yanlış mı?
Yok tabii ki. Yok tabii ki. Yani onlar yani endikasyonuyla gidildiği zaman e, işte bahsettiğim süreler geçtikten sonra, e, bir şey bulunamadıktan sonra zaten e, bu grup açıklanamayan infertilite, yani açıklanamayan kısırlık, e, sebebi bilinemeyen kısırlık e, diye şey e, adlandırılıyor.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
E, bundan dolayı süreler doldurulunca, belli aşamalardan geçince, mesela bir iki kez de aşılama denemiş, sonra tüp bebek denemiş, bunu asla gereksiz yanlıştı diyemeyiz.
Hı hı.
Ama e, kadında bir
Ya bir kere dünya güzeli bir çocuk dünyaya gelmiş. Yani bunu düşünmenin de zamanı değil yani bence.
Evet. Yani bir kere zaten hani sebebi açıklanamayan ne demek? Kadında yumurta var demek, tüpleri açık demek, spermi var demek erkeğin.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani bir sebep bulunamamış aslında. Belki bir sebep vardı o an için.
Anladım. Hı hı.
Sebep bilemediğimiz bir sebep ortadan kalkmış olabilir.
Bulunamamış. Peki Erhan Hocam çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim. Rica